Ne mezunuydun sen? Tarih komutanım. Ama ne iş olursa yaparım. Bir Alman, bir İtalyan, bir de Türk, bir otelde kalmışlar. Hepsinin otel odasında cillop gibi böyle yavru bir Fransız hizmetçi... ...bir de ütü bekleyen çamaşırlar varmış. Alman odasına girince önce ütüyü yapmış, sonra kızla sevişmiş. Sonra da gururla bizde önce iş sonra aşk gelir demiş. İtalyan tam tersi. Önce kızla sevişmiş, sonra ötüyü yapmış. Bizde önce aşk sonra iş gelir demiş. Sıra bizimkine gelmiş. Türk kızı bir güzel domaltıp ötüyü yaptırmış. Vallahi demiş bizde iş yapanı sikerler. <laughs>